Yüzyıllardır cevabı aranan bu aşırı önemli kadim soruyu artık sizler için cevaplıyorum. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde başlıktaki sorunun cevabını tam olarak alabilirsiniz. Evet, videonun başında da gördüğünüz gibi bu videonun teması tamamen Beyza Alkoç Platon'un zamanında yaşasaydı ne olurdu üzerine olacak. Gerçekten de Wattpad yazarlarını antik çağda düşünüp aslında orada bu kadar popülerliğe ulaşıp ulaşamayacaklarını konuşacağız. Aslında beklemeyeceğiniz türden bir video olacak ve sonucuyla gerçekten karşılaştığınızda şaşıracağınızı söyleyebilirim. Biliyorsunuz artık Wattpad kitaplarının yüz binlerce defa okunduğu bir ülkede yaşıyoruz ve ben de bu konuda zaten bugüne kadar Bunları Okumadan Ölün serisinde pek çok video yayınladım ve sizler de bu videoları çok seviyorsunuz. Ha, şöyle bir örnek de vereyim arkadaşlar. Ee, geçen aylarda yapılmış olan bu İstanbul Kitap Fuarı'nın artık ben bir Wattpad Kitap Fuarı'na dönüştüğünü düşünüyorum. Bilmiyorum siz de benimle aynı düşüncede misiniz ama hatta kafamdan bile geçti yani. TÜYAP Kitap Fuarı'nın böyle mail adresine falan yazıp hani isminizi artık Wattpad Kitap Fuarı'na dönüştürebilirsiniz şeklinde bir teklifte bile bulunacaktım. E çünkü hayatlarında ilk kez bir yazar gören ya da ilk kez bir insan gören e, küçücük kız çocukları e, gerçekten de yanlarına kitaplarını alıp böyle sanki Yüzüklerin Efendisi'ndeki Saruman'ın askerleri gibi kitap imzalatmaya gidebiliyorlar. Gerçekten çok e, inanılmaz farklı bir dönemde yaşadığımızı söyleyebilirim bu konuda. Ama tabii ki de video bu konularda değil. Beyza Alkoç ya da diğer Wattpad yazarları Platon'un zamanında yaşasaydı ne olurdu sorusu üzerine düşüneceğiz. Önce sizi güzel bir kavramla tanıştırmak istiyorum. E, bu kavram aslında hayatınızda pek çok şekilde yönde kullanabileceğiniz ve öğrendiğinizde de aslında bakış açınızı değiştirebilecek bir kavram olacak. Benim de kendi e, mimarlık derslerimde sürekli işte gördüğümüz bir kavramdı aslında. Bu kavram kiç arkadaşlar ve kiç aslında e, gösterişli, böyle nitelikten yoksun, popüler kültüre hizmet edebilecek ama içi boş ürünlere deniyor genelde. Ve ben de Wattpad kitaplarını aslında tam olarak kiç olarak yargılamak istiyorum. Bu yüzeysel ürünler aslında Instagram'daki gösteriş fetişiyle birlikte bir nevi iyice karşımıza çıkan ürünler haline de geldi. Mesela hayatlarında hiç Wattpad kitabı bilmeyenler bile artık biliyorlar. Ee, ne bileyim işte insanların önüne böyle vitrincilikle birlikte, kapak kültürüyle birlikte tamamen böyle o kitabı gösterdiğinizde zaten herkes artık o kitabı öğrenmeye başlıyor. Ve zaten bu kiç edebiyatını artık okuyanlar onları kendilerine katmak için değil, zaten kendilerine katabilecekleri pek bir şey yok o kitaplarda. E, kendi profillerinde sergileyip beğeni ve etkileşim kazanmak uğruna aslında bu kitapları okuyorlar. Hatta bu kitaplar üzerine çeşitli gruplar kuruluyor ve bütün hesaplar birbirine böyle beğeni ve etkileşim desteğinde bulunabiliyorlar. Artık gerçekten kitaplar böyle E, kitap oldukları için değil, o kitaplar e, o profillerde sergilendikleri zaman ne kadar beğeni kazandıracak ve o profil fotoğrafında ya da kapak fotoğrafları ne kadar güzel duracak şeklinde okunuyor. İşte kitsch dediğimiz şey tam olarak bu Instagram kültürünün bize sunduğu şey diyebilirim. Yani ben bu videonun kurgusunu aslında kurgularken e, sondan başa doğru gideceğim ve videonun başındaki soruyu videonun sonlarına doğru cevaplamaya çalışacağım. E, videonun tam da burasında Beyza Alkoç e, sosyal medya zamanında yaşasaydı ne olurdu şeklinde bir soru sorsaydık kendimize, zaten bunun gerçekliğini biz şu an yaşıyoruz ve e, bütün Wattpad kitaplarının gayet de değer gördüğü bir sosyal medya çağında yaşıyoruz. Çünkü bu çağ e, bence bir gösteriş çağıdır. E, işte Albert Camus'un bir tanımı vardır. Böyle on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu, yirminci yüzyılı işte korku çağı, işte bilimin çağı, matematiğin çağı, bunun gibi şeylerle etiketliyor. Ben de yirmi birinci yüzyılı gösteriş çağı olarak nitelendirmek istiyorum ve aslında Wattpad kitapları ve yazarlarının zaten en çok okunabileceği çağda yaşadığımızı söyleyebilirim bu noktada. İşte ben bu olgunun size sebeplerini açıklamak istiyorum. Hem sosyoloji hem de felsefeden yararlanarak aslında bazı tespitler size söylemek istiyorum. Çünkü şu an yaşadığımız çağ aslında bir nesnenin güzelliğinin tamamen seyirciye bağlı olduğu bir çağ. Artık biz bu nesneleri tamamen nesnesinde, kendisinde güzel olarak bulamayız. Tamamen seyircilere, takipçilere ihtiyaç duyulan ve seyircilerin ve takipçilerin görüşlerinin kesinlikle önemli olduğu bir çağda yaşıyoruz aslında estetik felsefesi olarak baktığımızda. Yani bunu kısaltayım. Seyirci eğer bir kitabı beğeniyorsa, bir nesneyi beğeniyorsa o nesne güzeldir. Artık bu mottodan ilerlediğimiz bir ne, e, çağ yaşıyoruz ve hatta bu konuda Kant'ın bir görüşü var. Hiç kuşku yoktur ki beğeni yargısı seyirseldir. Bu yargı ancak ve sadece tasarımlanmış şeyin öznede uyandırdığı bir duyguya dayanır. Ben bunu Wattpad kitapları için, yani size basitleştirmek için biraz dönüştürdüm. Hatta şöyle bir şey diyebiliriz. Hiç kuşku yoktur ki beğeni yargısı seyirseldir. Bu yargı ancak ve sadece Wattpad kitaplarının okurlarda uyandırdığı bir duyguya dayanır. Yani e, herhangi bir Wattpad kitabının artık inanılmaz kötü ya da inanılmaz güzel olmasının e, kitabın kendi içindeki nitelikle bağdaşan bir yönü yok. Artık okurlarda uyandırdığı duygular önemli, seyircinin görüşü önemli. Eğer o görüşe göre bir kitap güzelse ya da bir komüniteye göre, bir çoğunluğa göre o kitap gerçekten güzel olarak etiketlenebiliyorsa o kitap gerçekten de güzel olarak sayılmaya başlanabilir demeye çalışıyorum aslında. Yani ben de bu noktada Kant'ın yorumuna kesinlikle katılıyorum. E şu an mesela bu videoyu izleyenler de e, beni izliyorlar. Siz de seyircilersiniz ve ben de seyredilenim. E, biraz da bu Hegel'in aslında estetik felsefesine de yakınlaşabiliriz. E, seyredilen ile seyreden arasında bir sentez meydana gelir diyor Hegel'de. Ama ben bu noktada Kant'ın e, estetik felsefesinin noktasında bulunduğumuzu söyleyebilirim.
Yani zaten gördüğünüz gibi Wattpad yazarları sosyal medya zamanında yaşadıysa ve şu anda yaşadıklarının karşılığını alıyorsa tam olarak bu seyircide uyanan duyguların ve nesnede olan güzellikten dolayı değil öznede uyanan duygulardan dolayı bu kitapların ben inanılmaz popüler olduğunu düşünüyorum diyebilirim. Zamanda geriye doğru gittiğimizde bizi neresi karşılıyor? Evet, genelde Orta Çağ karşılıyor. Yani şu an yaşadığımız ve şu anki dünyanın koşullarını oluşturan şey genellikle Orta Çağ ve sonrasında başlayan Rönesans ve aydınlanma akımı olduğunu söyleyebiliriz aslında. Orta Çağ ve aydınlanma ile birlikte pek çok düşüncenin de kırılımı yaşandı ve size bu konuda on üçüncü yüzyılda Aquinolu Thomas'ın dediği bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, gördüğünüz gibi zamanda geriye doğru gidiyoruz ve Beyza Alkoç ve diğer Wattpad yazarları Orta Çağ'da yaşasaydı ne olurdu şeklinde bir soru sormak istiyorum ve bunun karşılığı Aquinolu Thomas'a göre şöyle: güzel kendisinden dolayı ve seyirde hoşlanılan şeydir diyor. Şöyle düşünün, yüzde elli bir kitaba göre değerlendiriyoruz. yüzde elli de seyircinin görüşlerine göre değerlendirilen bir çağda yaşıyoruz. Yani her şey nesnenin ya da öznenin üzerinde değil. Şu an yaşadığımız çağda tamamen seyircinin ve okurun görüşleri hakim. Ama orta çağa doğru gittiğimizde yüzde elli sizin görüşünüz hakim, yüzde elli de nesnenin güzelliği, yani kendisinde içinde barındırdığı güzellik hakim. O yüzden Beyza Alkoç ve diğer Wattpad yazarları orta çağda yaşasaydı biraz böyle aç kalmaya, fakirleşmeye başladığını söyleyebilirim. Ve videonun yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşırken videonun başlığındaki soruyu artık bu noktada sorabiliriz. Çünkü artık antik çağa kadar geldik ve Beyza Alkoç ve diğer Wattpad yazarları Platon'un zamanında yaşasaydı ne olurdu şeklinde bir soru yöneltmek istiyorum. Hatta bu konuda Platon'un alıntısıyla bu noktayı desteklendirmek istiyorum. Platon şöyle demiş: güzel meydana gelmeyen ve yok olmayacak, başka bir şeye dönüşmeyen, tek ve kendinde var olan, e, sonsuz bir şey en yüksek idedir diyor bize Platon. Burada şunun altını çizmek istiyorum: kendinde var olmak. Yani antik çağda bir nesnenin içinde güzellik zaten kendi içerisinde barındırıyordu. Herhangi bir yoruma muhtaç değildi. Mesela bu videoyu izleyen insanlar da eğer bu videoyu antik çağda izleselerdi, bu video zaten kendisinde güzeldi. Hani sizlerin yorumuna muhtaç değildi. Ama eğer ki gerçekten de yorum yapmak istiyorsanız bu video hakkında artık bu videoyu yorumlayabilirsiniz. Bunu siz de biliyorsunuz. Bunu basitleştirmek için bir masa örneğinden de gidebiliriz. Mesela şu anki çağda bir masa düşünün, bir de antik çağda bir masa düşünün. Şu anki çağda masa sizin görüşlerinize muhtaç. Çünkü güzellik kendisinde değil nesnenin. Güzellik artık özneyle ve yorumuyla birlikte artık güzel olabiliyor. Ama antik çağda bir masa olsaydı, Platon'un zamanında mesela adamın önünde bir masa dursaydı, masa zaten kendisinde güzeldi ve zaten kimsenin yorumuna da ihtiyaç duymuyordu. Yani aslında konuyu şuraya getirmeye çalışıyorum. Beyza Alkoç ve diğer Wattpad yazarları güzelliğin seyirden bağımsız olduğu, tamamen nesnenin içerisinde olduğu bir e, zamanda yaşasalardı, yani Platon'un ve antik çağın hakim olduğu bir zamanda yaşasalardı bence aç kalırlardı. Çünkü Wattpad kitapları seyirci ve takipçi kültürüne ihtiyaç duyan, e, güzelliğin tamamen nesnede olduğu zaman nesnede herhangi bir güzellik olmayacağından dolayı içerisinde tamamen yüzeysel ve bugün bugüne kadar size anlattığım bütün şeyler barındırdığından dolayı e, ben kesinlikle e, bu seyircide herhangi bir duygu oluşamayacağı bir zamanda olduklarından dolayı Wattpad kitaplarının antik çağda prim yapamayacağını düşünüyorum. Zaten düşünseniz abi, Platon böyle işte Sokrates'in savunması falan yazıyor işte. Adamlar böyle felsefi muhabbetlerden falan konuşuyorlar. Akademi falan var işte, felsefe dersleri, felsefe eğitimleri falan veriliyor. Bir yandan da böyle bazı işte insanlar Wattpad kitapları yazıyorlar gibi düşünsenize. Yani imkansız zaten. Wattpad zaten hani bir siteden başlayan bir süreç olduğu için sosyal medyadaki bu gösteriş kültürüyle ve imaj fetişizmiyle birlikte yükselen bir platform olmuş aslında. O yüzden eğer ki Wattpad kitapları sadece yazılmakla kalsaydı, hiç kimse onları okumasaydı zaten biz bu e, platformu da bilemezdik. Belki bu e, popülerleştirilen yazarları da tanıyamayabilirdik aslında. Ama elbette artık bunun için çok geç. Eğer ki bir zamanda yaşıyorsak, bir zamana uymamız gerekiyorsa mecburen o zamanın koşullarına uymamız gerekiyor. Ne yazık ki bu çağ e, demin de dediğim gibi gösteriş çağı ve biz de bu gösterişlerin e, bazılarına kapılıyor olabiliriz. Ben de belki kapılıyor olabilirim. Sizler de öyle olabilirsiniz. E, ne kadar bu gösteriş kültüründen uzak olabilirsek, ne kadar sadelik ve doğallık üzerinden gidebilirsek bir nevi bu güzelliğin nesnede olduğunu fark edip kendi öznemizle bu nesnelerin güzelliğini birleştirebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu videoyu buraya kadar izleyen bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur ve eğer faydalı bulduysanız da beğeni butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Wattpad kitaplarıyla kalmamanızı diliyorum. Görüşmek dileğiyle.